Başlıyorlar. Bizim yakışıklı abi, bizim ana karakter tak tuk tak tuk tak tuk ama nasıl koyuyor, nasıl koyuyor, nasıl koyuyor? Mesut'la Genel Kültür'ün yeni bölümünden herkese merhaba. Bu hafta neredeyse hepimizin izlediği, izlemeyenlerin de Instagram, TikTok gibi mecralarda ister istemez ufak spoilerlar yediği, belki de bu senenin en çok konuşulan dizisi olan Squid Game ile karşınızdayız. Aslında bakarsak benim Kore yapımlarıyla çok fazla alakam yok. Çünkü benim etrafımda gördüğüm, gözlemlediğim Kore yapımları hep aşk, dram, böyle bir çift birbirine bir şey oluyor tarzında şeylerdi. Ama son dönemde Parasite'dır, Train to Busan'dır, birincisi bu arada. İkinci filmini izledim ve ne yapmışlar? Birinci film güzeldi bu arada, izleyebilirsiniz onu da. Özellikle Squid Game'dir. Hani ben bu arada Squid Game'e bayıldım. Gerçekten bayıldım. Şöyle bayıldım. Bu nece güzel bir sanat tasarımıdır. VFX'ler, dekorlar, greenler, maviler, cast, ortam, tasarım, planlama ben çok beğendim. Özellikle zaten bu kısmını beğendim. Çünkü mesela Squid Game'i bu tarz bir stüdyo ortamında bu kadar bütçeyle, bu kadar kişiyle çekmeseydik. Mesela biliyorsunuz 450 tane katılımcı var. Zaten bizim ana karakterimiz de bu katılımcıların sonuncusu olarak dahil oluyor oyuna. Bu 456 kişi olmasa, yani şimdi baktığımızda zaten biz 456 kişiyi görmüyoruz. Bir anda yarısı gidiyor, tak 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 iniyorlar. Ana karakterler olarak bir tane iyiler grubumuz var. Sonra bunların içlerinde de sorunlar çıkıyor. Bir tane de kötüler grubumuz var. Arada diğer gruplar da var ancak onları çok az görüyoruz. Özellikle bir tane oyun var. Şu an gördüğünüz ip çekmece ya da halat çekmece, nasıl demek istiyorsanız. Bu oyunda gruplar tak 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 elendi. Onun haricinde ilk oyunda da, yani yeşil kırmızı oyunda da do kore <laughs> tamam yapmayacağım. Bu oyunda da çok fazla elenen oldu. Yani aslında bizim temel kastımız 30 kişi, 25 kişi. Ama bunu güzel bir şekilde çaktırmadan yaptıkları için biz çok fazla kişinin etkilenmiş olarak görüp biraz anın büyüsüne katılabiliyoruz. O yüzden bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım. Detaylı bir şekilde baktım nasıl oluyor, nasıl işler gidiyor falan da filan derken beni içine çekti. Bu da beni mest etti. Yaptığınız için teşekkür <laughs> ederim. Kapatıyoruz videoyu. Tamam, şaka bu kadar. Şimdi hikayeyi baştan anlatmak istiyorum. Şimdi bizim bir tane ana karakterimiz var. Bu ana karakter demin gördüğümüz 456 numara. Gerçekten çok kötü bir baba. Hayat bir kere tokat vurmuş, ikinci şansı vermemiş. Annesiyle yaşayan, senede bir kızını doğum günlerinde görebilen ve aynı kızı seneye eski eşiyle birlikte yeni... <laughs> Bu cümleyi zor kullan.
Kurması zor bir cümleymiş bu, özür dilerim. <laughs> Şu anda da hani kronolojik sırayla baktığımızda da şoförlükle uğraşıyor. Bunun bir tane kızı var, tamam mı? Kızının doğum günü yaklaşıyor. Annesi diyor ki al bu parayı kızına doğum günü hediyesi al. Adam da daha fazla hediye almak için bu parayla kumar oynuyor. Kazanıyor. At yarışı oynamıştı bu arada, onu söylemeyi unutmuşum. Kazanıyor. Sonra işte gangsterler bunu görüyor. Çıkışta parasını almak için, çünkü herkese borcu var demin dediğim gibi. Kaçarken diğer kızımızı görüyoruz. Normalde diziden önce 75K mı 750K mı takipçisi olup şu anda 15 milyon takipçisi olan karakterden bahsediyorum. Ki dizi izledikten sonra ona aşık olmayan 5 kişi falan kalmıştı. O 5 kişiyi merak ediyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz bizde. Şimdi bu kısmı hızlı geçeceğim. Gangsterlere paralarını veremiyor. O yüzden gangsterler bunu kendi mülki iradesi mi denir benzeri bir şey mi ne kan mührüyle bastırıyor. Yani bu adamın artık kendi sivil güvencesi yok. Ha baya baya hiçbir güvencesi yok. Hani her an ölse hiçbir şey olmayacak. Hayatta hiçbir varlığı yok falan filan derken bir anda Train to Busan filminde de gördüğümüz yakışıklı abimiz geliyor ki ben bu adam kadar Asyalı, karizmatik başka adam görmedim. İlginç bir çekiciliği var gerçekten. Hani bunun üstüne ayrı bir şekilde konuşmak isterim. Çünkü gerçekten farklı bir çekiciliği var. Adam bir oyun oynamayı teklif ediyor. Eğer kazanırsa ona para verecek. Kaybederse işte tokat atacak tarzında bir oyun. Aslında bu şekilde başlamıyor ama bu şekilde dönüyor. Çünkü bizim abimizin parası yok. Başlıyorlar. Bizim yakışıklı abi bizim ana karakter tak tuk tak tuk tak tuk ama nasıl koyuyor, nasıl koyuyor, nasıl koyuyor. Sonrasında işte adama kart viziti uzatıyor. Diyor ki kısaca daha fazla para kazanmak istiyorsan bu oyuna geleceksin diyor. Adam da bu sırada kronolojik sırayla gidersek kızının eski eşiyle kızının, yani bu karakterimizin eski eşinin yeni eşiyle kızını alıp Amerika'ya taşınacağını görüyoruz. Bunu görünce adam iyice şey oluyor. Hani çünkü eğer kızının mülkiyetini almak istiyorsa çok fazla paraya ihtiyacı var. Yani kızının hayatta sağlıklı bir şekilde kalabileceğini kanıtlaması gerekiyor. Sonra diyor ki ben bu oyuna girmek zorundayım. Katılıyor mu? Katılıyor. Arıyor. Bunu bir araçla alıyorlar. Bayıltıyorlar. Bir adaya götürüyorlar. Adaya götürdükleri kısım spoiler oldu. Ama nasıl olsa birazdan söyleyeceğim. İzlediğiniz çünkü büyük ihtimal hepiniz. Adaya götürüyorlar. Adada bir oyuna başlatıyorlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyun şöyle. Mesela ben burada geldim mi? Orada bir tane şey dönüyor. Bir şeyler bir şeyler diyor. Arkasını döndüğünde hareket eden olursa çat vuruluyor. Ya da bir an tak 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 vuruluyorlar. İnsanlar bunu normal bir oyun zannediyor. Hani normal yandın çık. Basit lazer tutacak çıkacak diye. Ama direkt tak diye silahla vurulunca insanlar bir şok. Herkes çıkmak istiyor falan filandı. Bayağı bir kişi eleniyor. Çünkü tak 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 sürekli vuruluyor. Sürekli vuruluyor. Zaten panik yapıp kaçmak isteyenler falan da derken aslında orada elenenlerin çoğu sadece bottu. Çoğunu görmeyecektik bir daha zaten. Sonra diyorlar ki biz bu oyunu iptal edelim. Biz ölmek istemiyoruz. Tam böyle iptal edecekler. Bir anda böyle para şey geliyor. Yukarıdan böyle kocaman Nasıl denir? Para dolu domuz kumbarası. <laughs> Tamam, buldum. Domuz kumbarasının içine paralar akıyor. Elenen oyuncular başına paralar gidiyor. İnsanlar bunu duyunca bir anda hani orada bir tane kötü karakter var. Şimdi kötü karakter olduğunu sonradan görüyoruz da kadının ilk diyaloğu çok komik gelmişti. Benim çocuğum var diyor, hamileyim diyor, yeni doğurdu diyor. Parayı duyunca olsun çocuğu bırakıp devam etmek istiyor oyuna. Sonra işte oylama yapıyorlar demokratik bir sistemle. Zaten bu dizide benim en çok sevdiğim bu kısımda. Hani her şeyi demokratik olarak çözmeyi ve eşit şartlarda ilerlemeyi kabul ediyor oyunun sistemi. Gerçekten de bu oyuna katılan insanlara daha önce hayatın vermiş olmadığı ikinci şansı sağlıyor. Oylamanın sonucu diyorlar ki yok, oynamayacağız. Okey oluyor. Kapatıyor mevzu, evlerine gidiyorlar. Sonra bir bakıyorlar o kadar parayı gördükten sonra arada kalıyorlar. Çünkü hani orada ölüyorlar, tamam, hani direkt orada yolun sonu var. Ama normal hayatları da cehennem gibi. Zaten oradaki herkes özellikle seçildiği insanlar olduğu için hikayeye göre herkes her an zaten açlıktan da ölebilir, başına kötü bir şey de gelebilir, mafya da şey yapabilir. Ki arada bunu destekleyen sahneler görüyoruz. Birisini mafya kovalıyor, köprüden atlamak zorunda kalıyor. Diğeri zaten annesi rahatsız ayağından, bizim ana karakterimiz bu bu arada. İyi niyetli bir tane annesi vardı. Demin görmüştük, kızına doğum günü parası. Tamam. Ha, bir tane de uşak var. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu kötü karakter bu arada. Bu karakterimiz ya da direkt görüntüyle vermiş olabilirim. Bu karakterimiz gerçekten şerefsizin önde gideni, karakterin az bulunuru, satıcının çocuğu. <clears throat> Neyse tamam, çok fazla şey yaptım. Fark ettiyseniz ben de biraz duygusal izledim çünkü diziyi. Arada gördüğümüz bir tane balıkçı teyze var. Onun oğlu sözde o bölgede üniversiteyi kazanan en başarılı kişilerden birisi. Ama yatırım yapayım derken borç batağına düşmüş. Oyunda da işte karşılaşıyorlar o karakterlerden bir tanesi. Ama çok şerefsizlik yapıyor. Bir içimdekileri kusmak istedim. Sonra baktılar hayatları olacak gibi değil, oyuna geri dönüyorlar. Sonra oyunlar oynanmaya devam ediyor. Tak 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 vuruyorlar. Ben genel olarak işte bir sıkıntı görmedim bu arada. Son bölümlere kadar çok güzel geldi. Hatta son bölümlerde de bir şey yoktu. Hani çok fazla kötü bir şeyle bitirmeyeceğim çünkü beğendim ben. Bahsetmiştim ya, insanlara ikinci şansı sunmak ve bunu demokratik bir şekilde yapmak. Oyunda bazı noktalarda bu unutuluyor. Çünkü karakterlerdir, hikayedir, şeydir falandı filandı. Normal kim ölecek, kim olacak diye heyecanla izlerken araya bir tane kısım girmiş. Şimdi bir tane doktor var. Bu doktorla içerideki o kapşonlu abilerimiz var. Bu arada kapşonlu abilerimizi gördük daha önce. Ama bahsetmeyi unuttum. Bu kişilerde üçgen, kare, yuvarlak işte bir şey sistemi var. Rütbelendirme sistemi var. Ona göre askerler. Şeyi merak ediyorum. İnsanlar özellikle TikTok'ta şeyi sormuş. Bu bizim karakterimiz mavi şeyi seçmişti oyunun başındayken. Acaba kırmızıyı seçseydi o şeylerden bir tanesi mi olacaktı?
Bunu şu an bilemeyiz ya da yapımcı söylediyse ben kaçırdım. İşte demin bahsettiğim doktor bu ölülerden canlı örnekler alıyor. Daha doğrusu canlı organlarını alıyor direkt ve bunun pazarlamasını yapıyorlar özel müşterilerle. Alttan bu iş yürütülüyor derken bir tane ana karakterimiz öne çıkıyor. Şimdi bu ana karakterimizi daha önce gördük aslında kronolojik sırayla giderken ama ben kısaca şu şekilde bahsedeyim. İlk başta biz bunu oyunun ilk iptal edildiği zaman 456 numaranın gittiği, şikayet ettiği polis karakolunda gördük. Bu kişi bir polis memuru. Bunun kardeşi de uzun zaman önce kaybolmuş ortadan ve hani o yüzden de onu arıyor. Sonra kardeşinin orada da bunların oyuna girmeleri için bir tane kartvizit verilmişti ya şu şekilde. Onun olduğunu görüyor ve ister istemez işte bir işin içerisinde bir şey olduğunu anlayıp bizim 456 numaranın alıp ikinci oyun için götürüldüğü sırada gemiye sızıyor. Oradaki şeylerden bir tanesini bayıltıp onun yerine geçip denize döküyor. Okey miyiz? Şimdi bu karakterimiz dizi boyunca kardeşini arıyor. Nerede olduğu hakkında, ne olabileceği hakkında ipuçları arıyor. Bu karakter cepte dursun. Şimdi diyeceksiniz bu karakteri niye anlattın? Demin bahsetmiştim ya, doktorların grubu. Bunun yani bizim polis amiri abimizin bayılttığı, denize attığı kişilerden bir tanesi bu dalıcılardan. Yani bu doktorla birlikte organları alıp denizden dalıp müşterilere götüren ekipte. İşte bunlar sonra yakalanıyor, doktoru infaz ediyorlar falandı filandı. Bu kaçma tünelini öğreniyor, oradan kaçıyor çıkıyor. Sonra bizim en başından beri havalı gördüğümüz siyah maskeli adamın onun kardeşi olduğunu öğreniyor. Bu kısım biraz dramatik ve hoşuma gitti açıkçası. Güzeldi. Oyunlar kısmına geri dönersek de oyunlar devam ediyor, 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 ediyor. Sonra biz şey görüyoruz. Bu kadar parayı kim verdi ya da bu oyunu kim oluşturdu? 5-6 tane kişi geliyor. Anladığım kadarıyla o 5-6'dan daha çok fazla bu oyunu fonlayan kişi var. Bahis oynuyorlar. İşte kim kazanacak, kim şey diye. Onlar da toplumun farklı açlıklarını temsil ediyor bence. Özellikle mesela bizim polis amirine yanlayan kişi toplumun cinsel açlığının zirvesini <laughs> temsil ettiğini düşünüyorum ya da benzer benzer şeyler. Ama özet kısmına devam edersek de oyunlar oynanıyor. Son 3'e bizim dünya güzeli kız 456 numara, bir de şerefsiz çocuk kalıyor. Dünyanın güzeli kızımız bir önceki oyunda yaralandığı için zaten kötü durumda. Bizim şerefsizin oğlu 456 numara doktor için yalvarırken bunu öldürüyor. Sonra bizim şerefsiz de 456 numara kalıyor. Oyunun adını veren kalamar oyunu, final oyunu. Bunlar birebir hani keko kavgalarında olur ya, bıçak bıçak bire bire çıkarlar. Bunlar da aynı şekilde bıçak bıçak bire bire çıkıyor. O kalamar oyunu üzerinden. İşte kapışıyorlar falan, bir 10 dakika güreş izliyoruz bildiğin. O kısım beni biraz şey yapmadı. Dizide nadir sıkıldığım anlardan bir tanesiydi. Çünkü biraz uzamış gibi geldi ama onu için sevenler de vardır. Onu o şekilde sevenler de vardır. O yüzden bu yorumu izleyicilere bırakıyorum. O konuda bir şey demek istemiyorum. Gözlüklü olan şerefsiz çocuk Dövüşü kaybediyor. Bizim 456 numara iyilik meleği modunu açıp diyor ki hani ben öldürmek istemiyorum. İkimiz de çekilelim, parayı da almayalım, evimize dönelim. O diğeri de diyor ki ben bu kadar şeyi yaptıktan sonra dönemem eve diyor. Alıyor yerdeki bıçağı, boynuna saplıyor. Ve bizim 456 numara istemeye istemeye olsa da en başından sonuncu olarak katıldığı hayat yarışı, en başından sonuncu olarak katıldığı Squid Game'e birinci olarak bitiriyor ve hayvan gibi paraya sahip oluyor. Peki bu parayı çekiyor mu direkt? Hayır. Bir uzun bir süre sarhoş sarhoş takılıyor. Sonra bir anda bir şey geliyor ona. Bu adam bizim 456 numara çakır keyif, elinde bira sahilde otururken bir tane kadın geliyor. Ona şey kart vizitini atıyor. Oyuna ilk girerken şirketin vardı üçgen yuvarlak kare şeklinde, onu uzatıyor. Sonra bunu bir şirkete davet ediyorlar. Bu gidiyor, bakıyor ki Allah Allah, bir tane şerefsiz bir numara. Oyunun başından beri tontiş amca dediğimiz kanımızın ısındığı, keşke ölmeseydi ama 456 için yapması da iyi oldu falandı filan derken bakıyoruz amca zengin. Amca aslında bütün oyunları düzenlemiş. Bütün problem amca. Herkes bir şok, herkes bir iptal. Çünkü amca ölmüştü. Sonra bizim karakter de şok oldu. İşte amca neden böyle bir şeyler yaptığını, amca demek istemiyorum, bir numara diyeceğim. Bir numara neden böyle şeyler yaptığını, bu oyunun nereden çıktığını ve neden devam ettiğini anlatıyor. Sonra işte kırmızı çıkıyor, gidiyor. Amca zaten Allah'a emanet takılıyor. Orada güzel bir kısım var bu arada ama o kısım ideolojik kısımda, o yüzden ona birazdan geleceğim. 5 dakikadır anlatıyorum galiba. Hikayenin sonunu şu şekilde bağlamak istiyorum. Bizim kırmızılı sonunda parayı çekiyor. Gidecek Amerika'ya, kızını kurtaracak. Yanlış anlamadıysam. Tam böyle metroya binecek, bir bakıyor bizim filmin en başında gördüğümüz yakışıklı abimiz yeni oyun için tak tak birilerini oynayıp tokatlıyor. İşte dönerken de kapanıyor dizi güzel bir finalle. Hani açık uçlu bırakmış, izleyiciye de zevkli bir şey sunmuş. Çünkü bu kadar güzel bir evreni bu şekilde basit bir sonla bitirseydi uymazdı. Önceki haftalarda kendimi yırtarak sürekli şey dedim. Sonu düzgün bir yere bağlanmıyor. Sonu düzgün bir yere bağlanmıyor. Açık bırakılıyor. Bak, açık böyle bırakılır. Budur açık. Hani onların açık bırakması değil. Onlar çünkü hikayenin bitmesi gerekiyor orada. O tek atımlık bir şey. Üstüne hayal kurmana gerek yok. O çünkü o yamyam ikizin hayatı. Onu gördük. Ne olacağını bildik. Bir mesaj vereceksin bize. Gene önceki haftalarda benzer şeyler. Ama bu açık uçlu bırak. İzleyiciyi de sevsin. Zaten bu kadar hype'landıktan sonra bir zahmet herkes bir düşünmüştür acaba nedir nedir diye. Çünkü sürekli herhangi bir şeyini bile Instagram'da görebiliyoruz gündelik hayatımızda. Kastır, efektlerdir, müziklerdir, etkilerdir, şudur budur.
Özellikle senaryodur. Tamam. Squid Game harbiden olmuş bir dizi. Belki bu dizi Kore piyasasında çıkmayıp farklı bir piyasada çıksaydı diğer ülkeler de çok daha farklı tepki verebilirdi. Özellikle Amerika kısmı, ama ona rağmen çok fazla sevilip dünyaca kucaklanan bir yapım olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu dizi bence aslında şunu gösteriyor. Bir sürü ikinci şans hak eden insan var ama bu insanlar ikinci şansı verdiklerinde, yani ellerine güç geçtiğinde tekrar o birinci şansı kaybettikleri şekilde hayatlarına devam ettirebilir. Yani ikinci şanslarını da heba edebilirler. Ama bu demek değildir ki insanlara ikinci şans verilmesin. Ben bu arada bu oyunları gerçekçi buluyorum. Hani bu yeni dünya kısmında temelinde bahsetmek istediğim konu bu. Bundan bir 10 sene sonra bu oyunlar gerçek olabilir. Çünkü zenginler ekstra zengin, fakirler ekstra fakir. Özellikle hala dünyadan kopuk olan ülkeler var. Hani bahsettiğim ülkeleri biliyorsunuz zaten. Hani bu şekilde olduğu sürece Squid Game'dir, benzeri oyunlardır, hatta arınma gecesi gibi şeyler bile gerçek olabilir yakın zamanda. Çünkü aradaki uçurum çok fazla ve biz normal bireyler, hani özellikle bizim ülkenin çoğunluğunu oluşturan asgari ücret alan bireyler yakında başka insanların oyunu için yarış atı ya da yarış köpeği de olabiliriz. O yüzden dizide olduğu gibi demokratik bir yapıda devam etmemiz lazım ki biz başkalarının ikinci şansına kalmayıp kendi ikinci şansımızı kendimiz elde edelim. Demokrasiden de uzaklaşmayalım. Bu haftalık bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Kapattık.